Bir güzelin hasretinden ahından, canan ahından. Tutuştu her yanım, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Aşık oldum onun mahcemaline, mahcemaline. Aşkından her yanım yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Aşkından her yanım yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Vay be! Bunu Cem Erdost abiden dinleyeceksiniz. Mükemmel söylüyor. Vallahi. Bir demlik çay, açacaksın Cem Erdost'u. Baba yandı ha yandı. Neyse arkadaşlar. Skandallarla dolu bir haber bültenine daha hoş geldiniz. Manyak bir kanaldasınız. Farkındayım. Neyle karşı karşıya olduğunuzun farkında değilsiniz.
Panoyu ben burada kendim çaktım. Bak kendim burada çaktım.
Ama farkında olmamanız, farkında olmayacağınız anlamına gelmez. Elbet bir gün siz de her şeyin farkına varacaksınız. Çok farkındalıklı bir giriş oldu. Ama güzel oldu. Farkındayım. Evet arkadaşlar. Yeni Şafak gazetesi. Bugün dıngıla mıngıla tıs bir haberle giriş yapmış arkadaşlar. Bir bakıyoruz hemen Yeni Şafak. Yeni Şafak için Sebahattin Önkibar Beyefendi işte AKP'nin bir nevi gazetesi diyor. Burada haber çıkar, ondan sonra gereken yapılır diyor. Yeni Şafak bugün mesela değişik bir haberle girmiş. Bu haber Mehmet Şimşek'i mi ilgilendiriyor, ilgilendirmiyor mu? Herkes bunu düşünüyor. Faiz arttı. Sarı punto, mükemmel büyük bir başlık. Döviz yükseldi. Enflasyon azdı. Üretim düştü. Sanayi duruyor.
Öyle diyorsunuz beyefendi. Alındım, gücendim.
Yatırımlar durdu. Enflasyon zirve yaptı. Buna güzel bir türkü gider. Hele Horasan dağları karlı dumanlı Horasan dağları. <laughs> Ulan Gargamel gibi güldüm o. <laughs>
Bütün kasabayı peşine mi taktın lan orospu?
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Yeni Şafak bayram değil, seyran değil, kaynanan beni niye öptü modunda takılmıyor. Yeni Şafak gazetesi bu başlığı atıyorsa birilerinin osuruğu kordüğüm olacaktır. Birilerinin ipi çekilecektir ondan dolayı. Yani birileri koltuktan kalkacak. Ama kim?
Bağa giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız öyle, kusura bakmayın. Bir ben miyim keriz burada? Bağa giriyorsa size de girecek arkadaşlar, bu kadar basit.
Yani burada Yeni Şafak haşa ve kella. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımıza veya AKP hükümetine veya Devlet Bahçeli'li MHP'ye
İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor.
mi sesleniyor acaba? Hayır. Kime? Biri koltuktan kalkacak ama kim? Tabii görünen köy kılavuz istemez. Ne lan ne? Mehmet Şimşek topun ucunda mı değil mi? Dünden beri ekonomistler, mekonomistler hepsi bunu tartışıyorlar arkadaşlar. Şimdi Mehmet Şimşek gidecek mi gitmeyecek mi? Efendim şu an biz Mayıs ayındayız. Haziran'ın 3'ünden sonra bakanların emekli olabilme fırsatı geliyormuş. Dolduruyorlarmış. Ve bundan sonra da işte bakanlar görevden alınacakmış. Yeni kabine mi oluyormuş? Ne oluyormuş? Yeni bakanlar gelinecekmiş. 7 veya 8 tane bakanın görevden alınacağı söyleniyor. Değişiklik yapılacak. Bunlardan birisi de acaba Mehmet Şimşek mi? Mehmet Şimşek olabilir mi? Ekonomistleri dinliyorum. Genelde ekonomistlerin yapmış olduğu yorumlardan size örnekler sunuyorum. Mesela diyor ki yatırım gelmiyor. Niye yatırım gelmiyor? Çünkü sen güvenilir bir ülke değilsin. Çünkü senin ülkende senin rakibin senden daha fazla oy alacak, belki de seni yenecek olan rakibin cezaevinde. Yurt dışına gidiyorsun, para istiyorsun. Onlar Ekrem İmamoğlu'nu soruyorlar. Ve senin artık koltuğa gelme amacın yurt dışından yabancı yatırımcıyı çekmek içindi. Ama çekemiyorsun. Çekememe sebebi kim? Veya ney? Neyden dolayı? Bunu yorumlara siz yazın. Ben söyleyemem. O kadar da salakana değilim koç. Neyse. Bundan dolayı. Yani Mehmet Şimşek'in gitme olasılığı yüksek diyor ekonomistler. Ben öyle mi görüyorum? Hayır. Kesinlikle katılmıyorum. Yeni Şafak ortaya karışık bir haber yapmıştır. Hatta bir ekonomist kardeşimiz fareler gemiyi terk ediyor mu diye bir başlık atmış. Acaba Yeni Şafak AKP'nin gidişatını gördü de aman Tanrışko, Yüce Afrodit aşkına yahu yarın öbürsü gün AK Parti kaybedecek, ben şimdiden Atatürkçü takılayım da yeni gelenlerle beraber yürürüm moduna mı girdi? Hayır arkadaşlar, Yeni Şafak öyle bir gazete değil. Mehmet Şimşek'ten sonra Berat Albayrak'ın gelebilme ihtimali varmış tekrardan göreve. Peki Mehmet Şimşek giderse dolarda kıpırdama olur mu?
Altın nasıl etkilenir? Euro'nun durumu ne olur? Borsa ne olur? Bunların hepsini düşünmemiz lazım arkadaşlar. Olası bir Mehmet Şimşek'in gönderilme durumu bizi nasıl etkiler? Bunu hep birlikte oturalım. Ona göre nereye yatırım yapılacaksa ona göre hareket edilmesi gerekiyor. Ona göre dikkat edilmesi gerekiyor diyor ekonomistler. Bundan daha kötü ne olabilir? Hiçbir şey olmaz. O zaman çok da talaşımaydı. Pokum kara bağlar. Salla gitsin. <laughs> Arkadaş ya. <laughs> Yani belliydi zaten Mehmet Şimşek'le ilgili bir şeyin olacağı. Çünkü Mehmet Şimşek'in işte AKP'den ihale alan, devletten ihale alan bir iş adamıyla ortak olması, yurt dışında ev işlerine girmesi, Turan Çömez diyordu ya, böyle iddiaları vardı falan. Bunların hepsi korkunç iddialar. Bunlar basit şeyler değil. Hatta Yeni Doğan çetesinden birisi mi varmış masada, onlarda resmi var falan. Ya müthiş şeyler var. Bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Yani buradan eğer Mehmet Şimşek'in koltuktan kaldırılma gibi bir durum olursa, yerine de Berat Albayrak gelirse, seçim de olmazsa ne olur? Ne olacak lan? <laughs> Allah aşkına makarna yemeye devam. Bir de bana bakıyorsun diyor ki ne diyecek acaba, ne olur? Ne olur makarna yemeye devam. Oğlum sen açsın zaten lan. Sen ne bekliyorsun? Allah aşkına. Reis sana rahmetiyle muamele etsin de makarna yiyorsun, makarnanın yanına et mi versin? Çalışacaksın kardeşim. Bak reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımıza bir tane yüzüğü vardı. Bak fakir sofralarındaydı. Allah onun önünü öyle bir açtı ki, niye açtı? Çünkü teheccüd namazı kılıyor. Sen teheccüd namazı kılıyor musun? Kılmıyor. He. Osura osura fosur fosur yatıyor. Namaz yok, niyaz yok, oruç yok, kelime-i şehadet yok, abdest nedir bilmez, bey namaz. Ondan sonra kalkmış bana reisimi eleştirir benim. Vay nankör vay. Vay nankör vay. Böyle diyerek şöyle Silivri'den hafif hafif uzaklaştığımı düşünüyor gibiyim. <laughs> Oğlum namaz kılın lan. Belki bir gün sizin de sarayınız olur. Namaz kılın. <laughs> Demedi demeyin.
Hedefte bugün Mehmet Şimşek var. Hedefte Mehmet Şimşek var ve bunu görmek lazım. Geçen hafta Yeni Şafak'ın 2-3 manşetinde hedefte ben vardım. Bu hafta Mehmet Şimşek var. Ben Mehmet Şimşek'in zaten kurtulmak istediğini, istifa düşündüğünü, Nereye gideceğini planladığını biliyorum. Onun gideceğine kesin gözüyle bakanlar yerine kendilerini öğreniyorlar. Yeni Şafak damadı işaret ediyor. Allah selamet versin. İçlerinde bir şey tercih edecek halimiz yok. Millet CHP'yi tercih edince enflasyon tek haneli rakamlara inecek, işsizlik bitecek, en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olacak.
Efendim gelelim önemli ikinci habere. Bugün gerçekten skandallarla dolu bir program. Tapularınız. Evet, ev, arsa, tarla ve benzeri. Gidip tapudan almış olduğumuz, tapu dairesinden almış olduğumuz böyle bir kağıdın üzerinde yazan, önceden resim vardı, resmi kaldırmışlar şimdi. Resim yok, o tapularımız. Bunların hepsi tarih oluyor. Artık dijital tapuya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, elinize kağıt vermeyecekler, dijital tapunuz olacak. Sen gittin bir arsayı, bir tarlayı, bir evi aldın. 100 metrekare, bir dönüm, 5 dönüm, 100 dönüm, 1000 dönüm fark etmez. Eline tapu vermeyecekler. Biz dijital olarak yazıyoruz. Dijital tapu dairesi. Hani dijital vergi dairesi var ya. Dijital tapu dairesi. Sonra? Sonra ne olacak? Sen satmak istediğinde dijital tapu dairesinden satışını yapacaksın. Sözde oradaki memurlar için kolaylık oluyormuş. İşte bu konularda da çok şeymiş, şuymuş, buymuş, bir sürü ıvır zıvır. Peki bir dakika. Sorulması gereken soru bir. Herhangi bir işgal durumunda, savaş durumunda ülke oldu da bir güç tarafından ele geçirildi. İlk nereyi yok ediyorlar? Tapu dairesini. Nüfusu. Bu ikisi yerle bir. Evrakların tamamı yakılır. Değil mi? Evrakların tamamı yakılır. Bu ikisi yerle bir olur. Bakın Gazze'ye, Mazze'ye, Filistin'e, oraya buraya hep bunlar olmuştur. Suriye'de, Muriye'de. Hep bunlar olmuştur. Hep böyledir sistem. Sen bunu dijital ortama taşın. Abi bak işte dijital ortamda kağıt mağıt yok falan filan. Tamam. Bundan 6 veya 6 ay veya 1 yıl önce uçaklar yazılımsal hatadan dolayı Windows programı, cart curt şu bu programlarındaki yazılımsal güncelleme probleminden dolayı kalkamadılar. Sonra güncelleme tamamlandı, kalktılar. Bir hacker'ın bir tuşa basmasıyla senin para verip almış olduğun tapun yok oluyor. Almış olduğun tapun yok oluyor. Bitti. Veya şöyle diyeyim. Ben gittim 10 dönüm araziyi aldım. Oldu ya afaki. Şu anda sesli düşünüyorum. Aldım araziyi, tapumu aldım. Alamadım. Dijital materyal olarak tapum var. Elimde kağıdım yok. Neyse. Aradan 1-2 sene geçti. Satacağım. Bir baktım aman tanrışko. Ola benim 10 dönümlük arazi olmuş 5 dönüm. Benden 5 dönümü çalmışlar. Başka birine yazmışlar. 10 dönümün tamamının parasını veren ben.
Gelip 5 dönümü ortak olan Hasan Ağa. Ne olacak kardeş? Nasıl anlatacaksın derdini? Nasıl ispat edeceksin o 10 dönümün senin olduğunu? Bir hacker'a bakar. Oğlum sizin kimlik bilgilerinizi çalmadılar mı? E-Devlet'te Sayın Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımızdan tut da Hakan Fidan'ımıza kadar hepsinin bilgilerini orada burada paylaşmadılar mı? Panel diye bir uygulama var şu bu. Orada milletin ev adresinden tut da işte TC kimlik numaralarına kadar her şey yok mu buralarda? Var. Tapuda her türlü olur. Bunun önüne nasıl geçeceksin? Bunun önüne nasıl geçeceksin arkadaşlar? Tapularınıza sahip çıkmanız gerekiyor. Tapularınıza sahip çıkmanız gerekiyor. Bir bakmışsın baba aldığın arazi başkasının üzerine geçirilmiş. Efendim bendeydi. Nasıl sendeydi? Bak burada böyle.
Çok namussuzsun.
Aman rica ederim, sen benden daha namussuzsun.
Aa, olur mu öyle şey kardeşim? Bendeydi. Ya zaten derdini anlatana kadar ömrün gider. Mahkemelerde sürünürsün. Adı üstünde dijital lan, neyine güveneceğiz? Neyine güveneceğiz yani? Mantıklı geliyor mu arkadaşlar? Düşüncelerinizi yazın. Yorumlarda buluşalım. Sizin bu konuda fikriniz nedir? Dijital tapuya geçmek mantıklı mı değil mi? Sizin için. Düşünsene ev almışsın. Parayı vermişsin. 5 milyon 10 milyon. Geçmişsin oturuyorsun. Bir bakmışsın tapuda el değişmiş. Dijital ortam ya. He. <laughs> Adam geliyor diyor ki bu ev benim diyor, çık. Ya kardeşim nasıl senin? Ben aldım mı? Hayır babacığım bak aha bak tapuda benim. Sonra mahkemelik oluyorsun adamla. Derdini anlatmaya çalışıyor. Efendim benimdi bak bu benim ekran resmim. Tapudan ekran resmi alıyorsun. Bakın burada ben yazıyorum. O almış olduğun ekran resminin oynanma olup olmadığı kontrol ediliyor. Bir de bunun için senden para alırlar tabii. Devlete para lazım sonuçta. Bunun için de senden para alırlar tabii. Bakarlar derler ki evet oynanmamış veya oldu da işte bu muhabbeti yapan adamın arkası sağlam çıktı. Senin eve göz koydu. Dediler ki efendim hayır burada oynanmış. Bu ev senin değil. Evi terk et. Böyle bir durum olursa ne olacak? Bunun garantisi var mı mesela? Benim kimlik bilgilerim çalınıyor anasını satayım. Bunun garantisi yok. Benim tapuyu her türlü çalarlar. <laughs> Vallahi çalarlar. Yemin ediyorum çalarlar ha. Ekrem İmamoğlu ne diyordu? Bugün benim diplomamı çalan yarın sizin tapunu çalar. <laughs> Bırak Ekrem'in diplomasını, onu Ekrem'i çaldılar. Ekrem yok. <laughs> Cezaevinde.
<laughs> Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Allah'ım ya. Efendim, İsrail'in başkanı Netanyahu Mescid-i Aksa'nın altına kadar uzanan yeraltı tünellerinden mesaj verdi.
ראש הממשלה, איפה אנחנו?
אנחנו ברחוב עולי הרגל, בעיר דוד. סיפור מדהים, תסתכל רגע על המצבות. אלה המצבות שעליהם דרכו אבותינו. היו יורדים שם לבריכת השילוח, טובלים, עולים ברחוב הזה עד למעלה, עד הר הבית, מתפללים בבית המקדש.
Kudüs sonsuza kadar bizim kalacak. Evet arkadaşlar, Netanyahu tehdit ediyor, meydan okuyor ve hadi dıbbıcı yiyen varsa gelsin, hadi, hadi gelsin kapışalım diyor. Bizimkiler İsrail Başkonsolosluğu'nun önünde mi eylem yapmış kadınlar? Kadınlar yerde süründürülüyor, alınıyor, erkekler merkekler falan. Polis işte zor kullanıyormuş falan. Niye? Neden? Arkadaşlar, oy verip sonuçta ülkenin anahtarını teslim ettiğiniz AK Parti iktidara gelirken ne diyerek geldi? Duyamadım. Bir söyle söyle. Söyle yavrum söyle. Korkmana gerek yok. Biz bizeyiz. Gazze diyerek geldi. Ha. Ne oldu? Hı? Zamanında Erbakancılar, Refahçılar, Saadetliler Gazze'nin ekmeğini yiyordu. Tavanın dibini de AK Parti sıyırdı. Ama işin sonunda ne dedi? AK Partili eski bakan mıydı, milletvekili miydi? Savaş başka, iş başka.
Aynı zamanda İsrail'de çok önemli bağlantıları olan arkadaşlarımız da var. Yani eyvallah, İsrail'in Filistin'de Müslümanlara Gazze'de yaptığı soykırımı, katliamı, bebek katliamını nefretle, şiddetle kınıyoruz. Eyvallah. Buna diyecek hiçbir şey yok. Ama diğer taraftan da ticaretin hiç kimseye zarar vermeyen bölümleriyle ilgili de. Çünkü bizim İsrail serbest ticaret anlaşmamızın olduğu bir ülke. Yani 6 satıp 1 aldığımız bir ülke. O anlamda daha hassas olmamız gerektiğine inanıyorum. Bununla ilgili de arkadaşlarımızla da çalışıyoruz. Ekonomi koordinasyonunda ilgili bakanlarımızla da tekrar gündeme alıp bunu biraz daha dikkatlice hassas bir ayardan geçmesi gerektiğine ben şahsi olarak inanıyorum.
Adama soruyorlar neden İsrail'e gemiler gidiyor? Onda savaş başka, iş başka dedi. İşin rengi değişti. İşin rengi değişti. Hala daha bunu görmek istemeyenler var. Görmenize gerek yok kardeşim. Görmenize gerek yok. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Gerçekten.
Ben sizi çok iyi anlıyorum. Dün mesela Instagram'a bir video koydum 1 dakikalık. İşte Mabel Matik'in LGBT bayrağı açmasıyla Diyanet'in Erzurum'daki Kur'an kursunda 8 tane erkek öğrenciye istismar muhabbetinden bahsediyorum. Mabel Matik'in bayrağını görenler, LGBT bayrağını görüp tepki gösterenler Diyanet'in Erzurum'daki Kur'an kursunda 8 tane erkek öğrenci istismar edilmesini görmediler. Seslerini dahi çıkarmadılar. Alttaki yorumlara bakıyorum. Yalan söylüyorsun. Böyle bir şey olmadı. Yazandan mı tut? Siz işte böylesiniz, din düşmanısınız diyene kadar. Yani bu zihniyet böyle. Hastanede İngiliz bir hastanın kalbi alınmış. İngiltere'ye gitmiş, otopsi olmuş. Otopside kalbinin olmadığı anlaşılmış. Bunun haberini yapıyoruz. İngiltere bunu konuşuyor. Avrupa bunu konuşuyor. Dünya bunu konuşuyor. Aman ha Türkiye'ye giderseniz hastalanmayın. Aman ha hastaneye düşmeyin diye bir de herkes uyarıyorlar. Rezil olmuşsun dünyaya. Rezil olmuşsun. Alta yazmış. Yalancısınız, yalan söylüyorsunuz. Yani senin bunlara inanmadığın bir yerde kalkıp da Gazze muhabbetine hiçbir zaman inanmayacaksın. İnanmamaya devam et. Ne oldu senin Mavi Marmara? İsrail'i durdurmaya gidiyordunuz. Gemiye operasyon yaptılar. 9 kişi şehit oldu. Kaç para verdiler? Sonra gönderenler döndü ne dedi? Bana mı sordunuz lan giderken dedi. Hı? Nasıl bir duygu? Nasıl bir duygu? Ya arkadaş işte. Ve siz inadına gidip oy verdiniz. Evet evet. İnadına gidip oy verdiniz. Daha beter olacaksınız. Daha beter olacaksınız. Acımak yok. Efendim, Emmanuel Macron. Macron'u biliyorsunuz. Geçenlerde de masa başında toplanmışlar. Bu pudra şekeri mi çekiyorlarmış? Bir fışkı yiyorlarmış. Onların videosu çıkmıştı. Uçakta eşinden tokat yemiş. Tüm dünya bunu konuşuyor. Böyle bir şey yok. Wow. Tüm dünya konuşmuyor ya. Türkiye konuşuyor. Nasıl haber yapılmış? Nasıl tokat yer? Bir başkan, bir başbakan bakar mısınız? Eşi tokatladı falan filan. Efendim Macron da demiş ki biz tartışıyorduk. Daha doğrusu şakalaşıyorduk. Ama şaşırtıcı bir şekilde bu adeta gezegensel bir felakete dönüştü. İnsanlar çok saçma şeyler söylüyor. Herkesin sakinleşmesi gerekiyor. Arkadaşlar, evli çiftler, sevgililer arasında bu tarz şeyler olur. Bu tarz şeyler olur. Herkesin ilişki yaşadığı insanla arasındaki şakalaşma dozu vardır. Kimisi el şakalarını abartılı bir şekilde yapar. Kimisi hafif bir şekilde yapar. Kimisi sinkaflı konuşur. Kimisi hiç sinkaflı konuşmaz. Şaka maka yapmaz. Olduğu gibi yaşar. Biz niye bunu konuşuyoruz? Ben onu anlamadım yani. Allah Allah. Tüm Türkiye bunu konuşuyor.
Efendim biliyorsunuz insanın hevesi kursağında kalır. Aynen Fenerbahçelilerde olduğu gibi. Euroleague kupasını aldılar. Basketbolda şampiyon oldular. İşte Hatay maçı. Ligin son sırasında düşmüş takımdan Fenerbahçe Futbol Kulübü basketbol şampiyon olmuş futbol kulübü gitmiş son sıradaki düşmüş takımdan 4-7 ya. 4-7. Direkt aklıma şey geliyor benim. Bahis mahis muhabbeti. Acaba ne dönüyor? Gerçekten bahis var mı? Kim ne kadar para götürdü, kim battı? Ya kim der Hatay Fenerbahçe'ye 4 atacak? Kim der abi? Hiç kırmızı kart görmemiş Fenerbahçe bu maçta kırmızı kart görecek. Kim der abi? Kim der? Hey yavrum hey. Tabii maç sonrası herkes tepki gösteriyor. Mourinho son 7 senede Avrupa'da 2 final oynadı. Türk futbol tarihinin gördüğünden daha fazla. Adam daha ne desin ya? Benim buraya geldiğime şükredin ya. Siz beni hak etmiyorsunuz. Ülke olarak da futbol olarak da beni hak etmiyorsunuz. Ben size fazlayım. Geldim, kesin sesinizi diyor adam. Tamam. Ben geldim, kesin sesinizi. Tamam, benim gibi birini nah bulursunuz diyor adam. Haklı mı? Haklı. Kendince tabii ki haklılık payı var. Ekrem İmamoğlu'nun koruma müdürü Mustafa Akın ve özel kalemi Kadriye Kasapoğlu'nun tutuklanma talebiyle yazısı yazılmış. Akın kameraları kapattırdığı ve İBB konutundaki kamera kayıt cihazlarını söktürerek kırılması talimatı verdi. Kasapoğlu da telefonu alarak sakladı.
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
<laughs> Ya kardeş, madem siz yani bu kadar çok kameralarda ne var diye merak ediyorsunuz. İBB'nin önüne kimlerin gittiğini, her yer sizin elinizde. HGS'ler, MGS'ler, cartlar, curtlar, İBB'de bir şeyler döndüyse bunları her türlü bulabilirsiniz. Mesela bir ara 2019 seçimi miydi? Ekrem İmamoğlu'nun ilk seçimiydi. İki kere tekrarlandı ya. O tekrarlama sürecinde mesela 2 aylık, o 3 aylık dönemde İBB'den miydi? Hangi belediyedendi? Evrakların kaçırıldığını falan sosyal medyaya düşmüştü videolar, haberlerde bunlar konuşuluyordu. Yani arkadaşlar telefonda ne varmış? HTS kayıtları, MTS kayıtları, muhabbetler, sohbetler bunların hepsi ortadadır. Adamlar açık açık konuşmuşlar işte. Çıkartın dokümanlarını. Dokümanlarda ne varsa çıksın ortaya. Madem bir şahısla 1000 defa, bir şahısla 500 defa, bir şahısla 3000 defa görüşmüş. Görüşmelerde ne var? Çıkartın ortaya. Görüşmelerde ne var? Çıkartın ortaya. Telefonu niye sakladın? Sakladığın için ne oldu? Tutuklanacaksın.
Düşündürücü. Gerçekten düşündürücü. Efendim, Narin olayını biliyorsunuz. Narin olayıyla ilgili cezalar onanmış. İstinaf Mahkemesi Narin Güran cinayeti davasında anne, ağabey ve amcaya ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar'a 4 yıl 6 ay hapis cezası vermesi hukuka uygundur. Hukuka uygun bulmuş. İlginç. Çok ilginç. Bakalım bir yerden dönüp de beraat olur mu olmaz mı? Onu göreceğiz. Acaba birilerinin gazını mı alıyorlar? Düşündürücü. Nevşin Mengü. Edindiğim bilgiye göre savcı Kılıçdaroğlu'na mesaj göndererek gelir ifadesini kurultayda yolsuzluk yoktur, ben böyle bir şey görmedim, şahit olmadım derse dosyayı kapatırız demiş. Ancak Kemal Bey yine de ifade vermeye gitmemiş.
Mesajı iletmiş. Önce mağdur olarak sonra tanık olarak savcı ifadeye çağırdı. Kemal Bey ifadeye gitmedi. Bu şöyle yorumlayanlar oldu. Yani hani Kemal Bey şey yapmak istemiyor. Gidip de mağdur sıfatıyla ifade vermek istemiyor. Yani partiyi korumak için diye yorumlayanlar oldu. Valla benim anladığım tam tersiymiş arkadaşlar. Şöyle ki Kemal Kılıçdaroğlu'na aslında benim aldığım bilgi şu Ankara'dan. Hakikaten çok güvenilir kaynaklardan aldım ama tabii aldığım kaynak ismimi söyleme dedi. Şöyle ki savcı şunu söylemiş, şu mesajı iletmiş. Ya Kemal Bey gelir, burada ifade verir. Derse ki ya olur mu öyle şey canım, CHP'de bir yolsuzluk olabilir mi? Hele hele ki ben o zaman genel başkandım. Kendi ben genel başkanlığı, kendi düzenlediği kurultayda öyle oldu böyle bir şey, iddialar bu yönde. Asla ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Olmamıştır böyle bir şey. Ben görmedim, şahit olmadım <clears throat> derse bu dosyayı kapatırız demiş savcı. Böyle bir haber yollanmış. Ancak Kılıçdaroğlu yine de ifade vermeye gitmiyor. Yani demiyor. Açık kendisi kamuoyuna da bunu söylemedi. Hikmet Çetin söylüyor. Kaç yaşında adam? Meeting meeting geziyor ya. İzmir'e önce
Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. CHP peki buna ne demiş? Nevşin Mengü'ye. Yani CHP ne dedi acaba? Ne tepki verdi? Tetikçi mi dedi Nevşin Mengü'ye? Yapmış olduğu bu açıklamadan dolayı. Ne dedi? Yani gazeteci görünümlü bilmem ne mi demiş? Bir şey, bu tetikçi mi demiş? Bir şey demiş galiba. Yani arkadaşlar tuhaf bir durum ya. Gerçekten tuhaf bir durum. Ve AKP, CHP'nin içerisinde bir şeyler oldu mu olmadı mı diye harekete geçiyor. Niye? Neden? Ne güzel işte birbirlerine düşmüşler. Sizi ne ilgilendirir ki? Siz de ülkeyi yönetiyorsunuz. Yani burada şu var. Demek ki gerçekten yani gideceklerini görüyorlar. Yani Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş üçlüsünün Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha güçlü olduğunu, Ve burada oyunun bozulacağını görüyorlar. Gördükleri için de bir an önce işte CHP'de şu var bu var muhabbetinden tekrardan alalım CHP'yi Kemal Kılıçdaroğlu'na mı verelim? Kemal Kılıçdaroğlu'nu kayyum olarak mı atayalım? Artık ne düşünüyorlarsa Kemal Kılıçdaroğlu'na sordular ya, kayyum olur musunuz? <laughs> Ya olur mu öyle şey dedi, benim öyle bir niyetim yok. Vallahi ben olurum ya. Bak vallahi ben olurum ha. Maaşı iyiyse ben olurum CHP'ye kayyum. Bak yemin ediyorum ha. Vallahi ama işin sonunda beni Silivri'ye atmak yok ha. Benden çok güzel kayyum olur. Vallahi çok güzel kayyum olur ha. Vallahi Kur'an da okurum. Oradakilere şey yaparım, namaz da kıldırırım. Haftada bir cuma günleri şey yaparız. Hep beraber Yasin okuruz. Tabii. Bence beni değerlendirin ya. Sosyal medya fenomeni AKP'ye yeşil ışık yaktı. Beni kurtarın dedi. İlginç.
Gerçekten bir şeyin vakti vardır, o vakit yaklaşmıştır. O vakit Türkiye yüzyılıyla simgelenmekte, yeni bir milli kimlik ve kardeşlik asrıyla tebarüz etmektedir. Şehitlerimizin kutlu emanetleri başımızın üstünde, kalbimizin derinliklerinde, ömrümüzün ve özümüzün tam merkezindedir. Vefa